Merhabalar, Reader at Work 2'nin 107. metniyle birlikteyiz. Başarı. Kültürümüzde başarının kendisi anlamına gelmez, üstün erdem anlamına gelmez. Bir kitaptır, değildir, mutlaka ya da illaki anlamına gelir necessarily aynı zamanda. Gereklilik anlamı da vardır. Üstün olduğu anlamına gelmez. Dığı için o olduğu için, yaptığı için, çok satanlar listesine girdiği için illa da başarılı, üstün olduğu anlamına gelmez. Çoğu kitap elde eden, bu ayrıcalığı elde eden çoğu kitap hitap eder, kitle pazarına hitap eder ve dır genellikle desteklenmektedir tarafından, kapsamlı tanıtım tarafından desteklenmektedir. İken başarı, iş dünyasındaki başarı gerektirirken, yüksek derecede iş zekası gerektirirken bu nitelik asla önce düşünülmez, kabul edilmez, bireysel bir erdem olarak düşünülmez ya da kabul edilmez. Günümüzde odur, başarıdır sayılan, kabul edilen dir, değildir. Kişisel nitelikleri, bireyin kişisel yetenekleri değildir. Bazen başarıdır, elde edilmektedir tarafından, nitelikler tarafından den başka, erdemden uzak olan, erdemden başka nitelikler tarafından elde edilmektedir. Kadar, onun düşüşüne kadar Hitler düşünülüyordu, başarılı biri olarak düşünülüyordu. Pek çok insan tarafından, tüm dünyada pek çok insan tarafından başarılı olarak görülüyordu, kabul ediliyordu. Elbette başarıya eşlik edebilir. Bireyin üstün yetenekli bireylere eşlik edebilir. Ancak bununla birlikte kabul edilen şeydir, değildir. Bireysel erdem değildir. Kişinin bireysel erdemleri değil, fakat onun başarılarıdır. Başarı mevcut başarıdır. Sık sık e, gerçek başarıdır. Sık sık relatif olarak yani göreceli olarak önemsizdir. Yazarının yazarı altı iyi kitabın yazarı olabilir, daha az başarılı olabilir den yazarından bir bestseller yani çok satan yazarından daha az başarılı olarak görülebilir. Yapan şeydir, önemli olan şeydir, sayılan şeydir ya da geçerli olan şeydir. Burada metnin bağlamından hareketle önemliyi kullanabiliriz bu anlamlar içerisinden. Tanınmadır. Tanınma olmaksızın bir kişi düşünülemez, kamusal bir başarıya erişmiş olarak düşünülemez. Başarmak anlamına gelir. Başarıyı elde etmek anlamına gelir. Yükselmek, kalabalıklar arasından yükselmek, çıkmak, kitle kalabalığın insan kitlesi arasından sıyrılmak ve kabul edilmek, birey olarak kabul edilmek anlamına gelir. Yazar için o anlamına gelir. Onun söylediği veya yazdığı şeyin artık kabul edildiği, önemli olarak kabul edildiği anlamına gelir. O sayılırdır, bir yoldur, başarılı yazar olun tanımının bir yoludur.
Önce onun başarısından önce o sayılmazdı ise de o yazsa da onun başarısından önce olabilir, onun başarısından önce yazdığı şeyler olsa da daha büyük değerde olsa da onun önceki sonraki çalışmalarından daha büyük değerde olsa da başarılı olmadan önceki yazdıkları o sayılmaz. Başarı aracılığıyla o olur, önemli hale gelir. Yani biz görürüz, bunu her zaman görürüz. Olur olmaz, as soon as bir kişi başarılı olur olmaz o dinlenir, saygıyla dinlenir. Dığı için, o yaptığı için, yani başarılı olduğu için made it, başarmak anlamına da gelir. Onun sözcükleri söyleyebilir. Geri kalanımıza hala çabalayan, onun iyi talihinin sırrını anlamaya çalışan, çözmeye çalışan geri kalanımıza söyleyebilir. Başarılı kişidir, önemlidir. Herkes de isteyen, başarılı olmak isteyen herkes için başarılı kişi önemlidir. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.